Herkese tekrardan merhabalar. Blender 3 boyutlu modelleme derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim Edit modumuzdaki özelliklerimizi açmak için obje modda açtığımız panelin altındaki Edit modu açmamız gerekiyordu. Bunun kısa yol tuşumuzsa klavyemizdeki Tab tuşuna bir kere basmak. Tab ile modlar arasında geçiş sağlayabiliyorum. Edit moda geldiğim zaman kübümün bütün yüzeylerin hepsinin seçildiğini görüyorum. Bir kere boş bir yere tıklıyorum ve bir sonraki özelliğim bahsedeceğim olan Inset Faces'tan bahsetmeye başlıyorum. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Extrude özelliklerini detaylıca değindik. Dilerseniz o videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Ben şimdi Inset kısmından birazcık bahsedeceğim. Inset kısmı Extrude gibi yüzeyler arasında yeni birer şekil, kenarlardan içeriye doğru birer tane pencere oluşturmamızı sağlıyor. Hemen şöyle bir tane yüzeye tıklıyorum ve alandaki sarı çemberin içerisine gelip şöyle merkezime doğru yakınlaştırdığımda gördüğünüz gibi hemen kalemimi alıyorum, el notumu. Şöyle bir yeni yüzey oluşturduğunu görüyorum. Bütün yüzeylerimi içeriye doğru küçülterek. Bunu silelim ve devam edelim. Biz Inset Faces'ımız açıkken seçtiğimiz tüm yüzeylerde tekrar ve tekrar bu işlemi yapabiliriz. Tekrar Box Selection'a gelip en son seçtiğim yüzeyle burada kırmızı eksen Y, pardon X ekseniydi. G, X diyerek burayı çekerek kendi yüzeyimin dışarıya doğru oluşturulmasını sağlayabiliyorum. Yeni yüzeyleri extrude etmek gibi oluşturabilmek için Inset Faces kısmını kullanabiliyorum. Inset Faces'ı buradan tek tek seçebildiğiniz gibi özelliğini geri alalım biraz şöyle. Daha farklı şekilde kullanabilirsiniz. Hiç buradaki panele gelmeden klavyenizdeki I tuşuna basarak Inset Faces kısmını çalıştırmanız mümkün. Inset Faces için I tuşunu kullanıyorduk. Extrude etmek için de E tuşunu kullanıyorduk. Bir I bir E diyerek giderseniz farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Bu şekilde dilediğiniz gibi yüzeyleri küçültüp extrude ederek farklı farklı şekiller ortaya koyabiliyorsunuz. Bir daha yapacağım Inset Faces. Bir kere daha extrude vereceğim. Şöyle bir yaklaşıyorum. Böyle adım adım yukarıya doğru çıkan bir küçülen, birbirini takip eden şekiller yapabilirsiniz. Hatta en sona biraz scale işlemi verip bunu biraz daha farklı bir hale getirmeniz de mümkün diyebilirim. Böyle dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Üst kısmına dokunmayacağım. Şu yan taraflardaki Inset Faces'ımızın başka bir özelliğine değineceğim.
Inset Faces'ı iki yüzeyi aynı anda seçerek ya da daha fazla yüzeyi de aynı anda seçerek kullanmamız mümkün. 4 tane yüzeyimi Shift'e basarak seçtikten sonra bir kere I tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yüzeylerin hepsini aynı anda alarak küçültüyor ve yeni bir tane yüzey oluşturmamı sağlıyor. Burada bir kere E'ye basıp S Shift Z yaparsam yeni bir tane daha yüzey oluşturabildiğimi görüyorum. Bunu geri alıyorum. Yine şöyle alt tuşuna basıp şuradaki çizgiye tıkladığım anda Circle Selection yani Lasso Selection olarak bütün kenarların hepsini alıyor ve ben tekrardan Inset Faces'in I'sına bastığımda bütün yüzeylerin hepsini birlikte alındığını görüyorum. Daha farklı bir şey yapabiliyorum. Bir kere daha I'ya basarsam ikinci I'ya basmamdan sonra artık bütün yüzeylerin ayrı ayrı ortaya çıktığını görüyorum. Bunun için ne yapıyordum? Geri alacağım, tekrar göstereceğim. I'ya bastım, bir daha I'ya bastım. Tekrar iki tane yüzey oldu. Bir kez daha I'ya bastım. Bütün yüzeylerin hepsini ayrı bir şekilde çekti. Ben buradaki özelliklerinden bir tanesini, Extrude'un özelliklerinden bir tanesini kullanacağım. Extrude şuradan geliyorum. Individual kısmını seçiyorum. Şöyle içeriye doğru geçiriyorum buraya çok fazla olmadan. Gördüğünüz gibi organik, güzel bir şekil ortaya koymamı sağlıyor. Benim hem Inset Faces hem de Extrude özelliklerimi kullanarak yapabileceğim modelleme sayısı gerçekten oldukça fazla. Bu videoyu izledikten sonra muhakkak klavyenizdeki kısa yollarla ve buradaki tuşlarla birlikte, tool'larla birlikte Inset Faces kısmını sizler de çalışın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.